Herkesin okuldan büyük beklentileri var. Bunlar gerçekten okuldan büyük beklentiler. Bu gerçek fark edildiğinde şu soru ortaya çıkıyor. Okul hayata hazırlar mı? Sorunun cevabı aslında kendi içinde gizli. Mezunlar hayata hazırlar mı? Çocuğun ilk 6 senesi aslında çocuğun ilk altın senesi. Çocuğun gelişimi, bilişsel, duyusal ve sosyal her anlamda ilerlemesi ev ve aile ortamında başlıyor. Kitap okuma sevgisinin, kitap okuma alışkanlığının kazandırılması da aynı şekilde. Çocuk ilkokula başladığında ya da okumaya geçtiğinde kitap okuma sevgisi kazanılmıyor. Okul öncesi dönemde kazandırılıyor. Annenin ve babanın her gün düzenli çocuğa masal ve hikaye okuması kitap sevgisinin kazandırılmasında çok önemli bir alışkanlık. Dikkat ettiyseniz masal ve hikaye anlatmaktan bahsetmedim. Masal ve hikaye okumak dedim. Çocuğa masal ve hikaye okuduğumuzda çocuk ardı sıra şunu düşünür. Aa, bu dinlediğim masal kahramanları, Keloğlanlar, Nasreddin Hocalar, Hanseller, Greteller, Hacivatlar, Karagözler. Demek ki bu iki kapaklı kartonun içinde. Ben de ilk fırsatta okumaya geçeyim, ben de okumayı öğrenmeliyim diye bilinçaltına bir mesaj gider. Subliminal bir mesajdır bu. Masal ve hikaye okurken şu 5 yöntemi uygulamanızı tavsiye ederim. 1. Masalı ve hikayeyi bir yerde durdurup sence bundan sonra ne olmuş olabilir deyin. 2. Sence Keloğlan ne düşünmüştür deyin. Düşünceleri sorun. 3. Sence Keloğlan ne hissetmiştir deyin. Duyguları sorun, duyguların farkındalığını kazandırın. 4. Sen Keloğlan'ın yerinde olsaydın değişik, farklı, başka ne yapardın deyin. Ve 5. Hadi bu masalı, bu hikayeyi bir de sen bana anlat diyebilirsiniz. Kısaca toparlamak gerekirse ev ortamında da kitapların farklı yerlerde olması, gözünün baktığı her yerde kitapların bulunması çocuğu kitaba teşvik eden unsurlar arasında sayılabilir. Unutmayalım, çocuğun ilk 6 senesi çocuğun altın seneleri. Hepinize mutlu günler diliyorum.